Değerli takipçilerim merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Mülk Grup Gayrimenkul, ben Ahmet Şenel. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Videomun bugünkü içeriği TOKİ tarafından yapılacak olan beş yüz bin sosyal konut projesinin özellikle ödeme planı ile alakalıdır. Videoma geçmeden önce bir husus hatırlatmak istiyorum. Bu yapmış olduğumuz çalışmaların TOKİ ile veya idareye iş yapan yüklenici firmalarla alakası bulunmamaktadır. Bu çalışmalarımızı tamamen Mülk Grup Gayrimenkul adına yapmaktayız. Dolayısıyla karıştırılmamasını özellikle rica ediyorum. Ana konuya geçelim. Bugünkü videomuzun içeriğinde başvuru bedelleriyle alakalı sizinle paylaşacağım. Öncelikle birinci hususumuz başvuru tarihi on on bir iki bin yirmi beş on dokuz on iki iki bin yirmi beş tarihleri arasında, yani on Kasım'la on dokuz Aralık arasında yapılacak. Hak sahipliği belirleme kurası yirmi dokuz on iki iki bin yirmi beş yirmi yedi sıfır iki iki bin yirmi altı tarihleri arasında noter huzurunda yapılacak. Başvuru bedeli beş bin T L olacaktır. Yalnız şehit yakını, gazi ve terör mağdurları için bu bedel alınmayacaktır. Bedellerinizi, başvurularınızı Ziraat Bankası'ndan, Halk Bankası'ndan veya Emlak Katılım Bankası'ndan yapabilirsiniz. Ancak önemli bir husus, bankalarda yoğun bir yığılma olmaması adına E-Devlet'ten çok kolay bir sistemle başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvuruyla alakalı sistem açıldığı zaman sizi zaten ekranlardan yönlendireceğim. İkinci hususumuz konut tipleri. Anadolu illerinde elli beş metrekare bir artı birler yüzde otuz kontenjan, altmış beş metrekare iki artı birler yüzde otuz kontenjan, seksen metrekare iki artı birler için yüzde kırk kontenjan ayrılmış. İstanbul illerinde elli beş metre için yüzde kırk kontenjan, altmış beş metre iki artı bir için yüzde kırk kontenjan, seksen metre iki artı bir için yüzde yirmi kontenjan ayrılmış. Buna göre İstanbul'daki konut tiplerinin daha küçük olduğunu buradan görmüş olduk. Üçüncü hususumuz Anadolu illerindeki ödeme planları ile alakalı önemli orası. bir artı bir dairelerin taksit başlangıç tutarı altı bin yedi yüz elli T L, ödenecek olan ön peşinat yüzde on peşinat yüz seksen bin T L. iki artı bir dairelerin altmış beş metrekare olanın taksit tutarı sekiz bin iki yüz elli T L, taksit ödeme peşinatı ilk peşinat iki yüz yirmi bin T L olacaktır. iki artı bir dairelerin seksen metrekare olanların taksit tutarı dokuz bin dokuz yüz otuz sekiz T L, ödeme planı da ilk ödeyeceğimiz yüzde on peşinat iki yüz altmış beş bin T L. İstanbul illerinde bir artı bir elli beş metrekare dairelerin taksit başlangıç tutarı yedi bin üç yüz on üç T L, ilk ödeyeceğimiz yüzde on peşinat yüz doksan beş bin T L. iki artı bir dairelerimizin altmış beş metrekare olanların taksit tutarları dokuz bin yüz seksen sekiz T L, ilk ödeyeceğimiz yüzde on peşinat iki yüz kırk beş bin T L. Yine burada iki artı bir dairemizin seksen metrekare olanların ödeme planları taksitleri on bir bin altmış üç T L, yüzde onluk peşinatı iki yüz doksan beş bin T L. Buradaki peşinatlar tamamen yüzde on olarak hesaplanmıştır. iki yüz kırk ay olarak yapılmıştır. Bu ödemelerinizi sözleşme esnasında bankalarda yapacaksınız. Yani bu yüzde onluk ödemeleri sözleşme esnasında bankalarda yapacaksınız. İkinci önemli konu, daireniz size çıkarsa, sözleşmenizi imzalarsanız yılda iki defa Ocak ayında ve Temmuz ayında altı ayda bir memur maaşına endeksi olarak güncellenecektir. Taksitleriniz sabit değildir. Ödeme konusuyla alakalı bazı daire sahipleri yorumlar kısmına TOKİ'den kredi çekebilir miyiz? Bankalar kredi veriyor mu gibi sorular yöneltmişler. TOKİ bu konuda kredi vermiyor. Bankalar bu konuda kredi vermiyor. Siz tamamen kendi öz sermayenizle yüzde onluk peşinatınızı hazırlayacaksınız. Bazıları ödemeler ne zaman başlayacak? Burada söyledim. Ödemeler dairenizin sözleşmenizi yapmış olduğunuz ay itibariyle, buna göre Şubat ayında sözleşme imzalarsanız, yani kuranız belirlenir. Kuranız da Şubat ayında çıkarsa muhtemel odur ki Mart ayında, iki bin yirmi yedi yılının Mart ayında ödeme yapmaya başlayacaksınız. Konut kontenjanları altı kategoriden yapılmıştır. Şehit ve gazi yakınlarına yüzde beş, iki artı bir altmış beş metrekare, en az yüzde kırk engelli vatandaşlara yüzde beş altmış beş metrekare, üç çocuklu veya daha fazla ailelere yüzde on iki artı bir altmış beş metrekare, yine iki artı bir seksen metrekare ayrılmıştır. Yaşı on sekiz ve otuz arası olan genç kardeşlerimize kontenjan olarak yüzde yirmilik bir artı bir elli beş metrekare, eğer bir artı bir olmayan illerde de altmış beş metrekare iki artı bir ayrılacaktır. Emekli hak sahipleri vatandaşlara yüzde yirmilik kontenjan ayrılmıştır. iki artı bir altmış beş metrekare, yine bir artı bir elli beş metrekare ayrılmış. Buna göre emekli ve genç kategorisindekilerine daha çok bir artı biri, iki artı birin de altmış beş metrekare olanını ayırmışlar. Diğer alıcı adaylarına ve üç çocuklu alıcı adaylarına da yüzde kırk kontenjan altmış beş metrekare ve seksen metrekare iki artı bir ayrılmış. Buna göre dördüncü hususumuz başvuru şartları en az on sekiz yaşını doldurmuş, bulunmuş olduğu Türkiye Cumhuriyetimizde başvuru yapması için on yıl ikametgah etmesi, on yıllık T C vatandaşı olması lazım. Bunda yabancı vatandaşlar için bu husus dikkat edilmiş. İkametgah şartı en az bulunmuş olduğunuz ilde bir yıl oturuyor olmanız lazım ki onun da ibrazı E-Devlet'ten tarihçeli yerleşim yeri belgesi diye bir belge var. Bunu bir önceki videomda yayınlamıştım. Yine sırası geldiği zaman bu belgeyi sizinle paylaşacağım. Emekli vatandaşlar, yine emekli hak sahipleri bir yıl içerisinde oturtulan dair belgeyi ibraz etmesi gerekmektedir. Deprem bölgesinde yer alan bu on bir ildeki vatandaşlar da yine başvurularını en az o ilde bir yıl oturma kaydıyla yapabilirler. Başvuru hakkındaki diğer sürecimizde şurası önemli. Kendi velayeti altındaki bulunan hak sahipleri, çocuklar, anne, baba bir evden bir kişi başvurabilir. Bu da önemli bir husustu. Genç kategorisindeki başvuracak olan daire sakinleri, e, hak sahipleri, genç kardeşlerimiz burada on on bir bin dokuz yüz doksan beş tarihinden sonra doğan kardeşlerimiz bu haktan hak sahibi olabilirler. Diğer hususta gelir sınırı, bunu bir önceki videoda da paylaşmıştım. on iki aylık gelirinizi ortalaması baz alınacaktır. İstanbul dışındaki illerde yüz yirmi yedi bin T L hane halkının aylık geliri, yine burada İstanbul içinde yüz kırk beş bin T L başvuru sahibinin maksimum geliri. Yani sizden yüz kırk beş bin T L istemiyorlar.
Maksimum bu gelir olması gerekmektedir. İfade etmiştim. Bir evden başvuru sahibi sadece bir kişi başvurabilir. Anne, baba, çocuklar o evde yaşıyorsanız, aynı evde ikamet ediyorsanız bir kişi başvurabilir. Ama anne baba başka evde ikamet ediyorsunuz, başka ailedesiniz, başka adreste yaşıyorsunuz. Bu adresteki diğer hak sahipleri başvurabilirler. Yorumlara çok bu konuyla alakalı videomun altı çok yorum geldi. Aynı evde yaşıyoruz veya babamın evi var veya kayınpederimin evi var. Başka evde ikametgah adresiniz tarihsel yerleşim yerinde farklı adreslerde ikamet ediyorsanız bir evden başka ev kişiler ev başvuru yapabilir. Ancak aynı evde sadece bir kişi başvurabilir. on sekiz yaş üstündeki çocuklu ailelerle alakalı da on dokuz on iki iki bin yedi tarihinden sonra doğan çocuklar üç çocuklu aile olarak bu kontenjandan hak sahibi olma imkanları bulunacaktır. Projenin bütün sürecini yine sizinle videolarımda paylaşacağım. Projenin başlama tarihinin de Mart iki bin yirmi yedi yılında olması planlanmaktadır. Ancak bu İstanbul için olduğunu öngörmüyoruz. Muhtemelen Anadolu illeri için geçerlidir. İstanbul için henüz yer tesisi, ihale tarihi bununla alakalı bir çalışmalar yapılmadı ki İstanbul'da da bu çalışma yapılırsa muhtemelen genel kanaatim odur ki Arnavutköy'de böyle bir çalışma yapılmasını tahmin ediyorum. Bir resmi açıklama değildir. Konuyla alakalı hem teslimatı hem diğer sözleşme süreçlerini sizlerden gelecek olan sorulara cevap niteliğinde yeni videolarımı da zaman zaman sizinle sırasıyla paylaşacağım. Görüşlerinizi, önerilerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yine ekrandaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Videoları beğenerek, paylaşarak diğer hak sahiplerinin de bilgi sahibi olmasına katkı sunabilirsiniz. Hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız.